Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bir izleyicimiz ahududuyla böğürtlen arasındaki farkı sormuştu. Bugün sizler için bahçemizdeki bir böğürtleni çekiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, böğürtlenlerin meyve ve yaprak dokusu farklı. Gövdeleri de yine bitki gövdesi de şöyle bakın. Yakından bakıyoruz. Gövdeleri daha sert ve düz arkadaşlar. Evet. Böğürtlenler bu şekilde oluyor. Böğürtleni merak eden izleyicilerimiz vardı. Böğürtlenlerle ahududuları nasıl ayırt edeceğiz? Ahududu diye aldık, böğürtlen çıktı demişlerdi. Böğürtlenleri görüyorsunuz. Böğürtlenlerimiz bu şekilde. Bahçenizin bir kenarına sizler de bu şekilde böğürtlen fidanlarınızı dikebilirsiniz. Tabi dikkat etmeniz gereken şey, komşularınızın geçiş güzergahına doğru bu şekilde uzadığı zaman bu dalları alıp hemen kendi çitinizin üzerine yönlendirmeniz gerekiyor. Evet, çok nazikçe kırmadan şu şekilde. Yine burada da bir tane dalımız var. Bunu da alıyoruz. Şu fidemizin. Evet arkadaşlar, bahçemizdeki böğürtlen meyvelerimiz de burada aşağıda görüyorsunuz.
Böğürtlen meyvemizin gövdesi daha sert ve daha düz. Üzerinde herhangi bir tüysü bir yapı yok. Gördüğünüz gibi. Böğürtleni merak eden kıymetli izleyicilerim, böğürtlen bitkisi de bu şekilde. Kıymetli izleyicilerim, evinizde, bahçenizde hobi olarak yetiştirebilirsiniz. Ticari olarak da üretebilirsiniz. Ancak profesyonel olarak yetiştirmeyi düşünmüyorsanız öncelikli olarak bahçenizin bir kenarında birkaç kök yetiştirerek bitkinin nasıl geliştiğini gözlemleyebilirsiniz. Siz de buradan yola çıkaraktan bu işi ticari olarak yapıp yapmayacağınıza karar verebilirsiniz. Böğürtlenlerimiz, dikensiz böğürtlenlerimiz bu şekilde. Şu anda bu bahçemizde iki tane var. Meyvesi olduğu zaman afiyetle yeriz. Sizler de yiyebilirsiniz. Kıymetli izleyicilerim, ahududuyla böğürtlen demiştik. Şu anda gördüğümüz ahududu. Böğürtleni de az önce tarif etmiştim. Böğürtlenlerin gövdesinde bu ince küçük dikenler yok arkadaşlar. Ahududularda bu şekilde ince küçük dikenler oluyor. Bu meyveye gelmiş sürgünün hali. Birazdan size yine diğer sürgünleri de, taze sürgünleri de göstereceğim. Bakın yine burada taze ahududu sürgünlerimiz. Bu taze ahududu sürgünlerimizin üzerinde de arkadaşlar yine yaprakların altında ve bu elimizde parmaklarımın dokunduğu yerde dikenleri var. Şu yaprak altlarındaki damarlar, şu damarların tam arkasına gelen yerde parmağımın ucunda dokunduğum yerlerde incecik dikenleri var. Elinize zarar vermiyor arkadaşlar. Ahududularda bu şekilde bir yapı var. Yaprakları da pamuksu. Yani biraz da tecrübeyle anlaşılabilir. Önce isterseniz bir yerde bir ahududu ve böğürtleni temas ederek ayıramıyorsanız gözle ayırmanız ilk etapta biraz zor. Bu da yine bahçe çitinden dışarıya doğru taşmış olan Bir ahududumuz. Bakın burada gövdelerinde şurada ince ince dikenleri var. Yani parmağınızla dokunduğunuzda hafif hissediyorsunuz ama batmıyor elinize. Bunları hissedebilirsiniz. Bu şekilde taze sürgünlerin üzerinde bahsettiğim dikenleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar dikensi bir yapı, diken değil. Elinizde bu şekilde yaptığınızda bile batmıyor. Bu gördüğümüz ahududu. Bu ahududuların taze sürgünleri, yaprakları bu şekilde oluyor. Gövde hafif bir dikensi yapılık var. Buralardan ayırt edebilirsiniz. Tabii ki de en güzeli, en uygun olanı sağlam, güvenilir üreticiden, fidancıdan sertifikalı ismine doğru bir fidan alarak üretime başlamak. Hani hobi amaçlı bir iki tane alıyorsanız belki risk edilebilir. Böğürtlen yerine ahududu, ahududu yerine böğürtlen almış olursunuz. Nihayetinde ikisi de bir meyve. İkisi de üzümsü meyveliler. Ancak ticari olarak ahududu yetiştirmek için fidan alıp sonra böğürtlenle karşılaştığınızda ekonomik kaybınız çok daha fazla olacaktır. Onun için fidan alırken sertifikalı ve onaylı fidan satan ticari marka ve firmaları tercih etmenizi öneririm. Yoksa salı pazarından, çarşamba pazarından aldığınız bir fidan sadece üreticinin söylediğiyle veya satıcının söylediğiyle yetinmek zorundasınız. Eğer fidanı çeşidini tespit edemediyseniz, böğürtlen veya ahududu çeşidini olduğunu anlayamadıysanız satıcının söylediğini kabullenmek zorundasınız. Ancak sertifikalı bir çeşitse üzerindeki belge sertifika numarasından hangi üreticinin yetiştirdiği ve bitkinin ne olduğunu, çeşidinin ne olduğunu, ahududunun A çeşidi, B çeşidi, C çeşidi veya böğürtlenin E, D, F çeşidi hangisi olduğunu yazıyordur. Oradan kesinlikle ismine doğru fidan almış olacaksınız. Umarım videomuz sizler için faydalı olmuştur. Videomuzun sizlere faydalı olmasını temenni ederim. Videomuzla ilgili duygu düşüncelerinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar her nerede yaşıyor veya yaşatılıyorsanız sağlıklı mutlu günler, başarılı yetiştiricilikler dilerim. Hoşça kalın.